Ya ihtiyar. Vallahi var ya seni döverim de. Hanimiş benim beyaz kızım? Ya şş.
Ya benim içtiğim çok hafif.
Sen bize gelmeyeceksin değil mi?
Lan emmi ben de geleyim lan.
Sen git oralarda arkadaşlarını oyna, takıl, eğlen, gez, toz. Şimdi en son bir harita bulmuştuk. Geçen en son kapattığımda soru işaretleri vardı böyle. Haritayı keşfetmem adınaydı. Neymiş lan? Şuna bir gidelim.
What you preparing for?
The greatest of gifts.
An unguarded stagecoach.
No, you simple-minded fool. Bison.
Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar.
Bison? Bison.
Bizon mu?
We mean you can get anything.
Bizon.
There's some over on the plains, I believe. I saw a couple a long way off earlier.
Oh. Good luck.
You want to come with me? I'll show you how we hunt one.
Sure. Why not?
Ben bizon görevini yapmıştım ya.
Round up then. Let's go.
Uf.
Our tribe moved with the bison.
Arkadaşlar yanlış da indim. Devam. Hiç sıkıntı yok. Ha bunlar mı?
My father and over there.
Ha, ben de kral bizon diyorsun sandım ya.
You see them all?
Bir an var ya harbiden bizi kral bizona götürecek sandım bak. Te buraya götürecek sandım. Bizonu vur derken bizonu ben mi vuracağım? Avlanan o. Tamam bak ben onu bayağı yaraladım bak. Aha ata vurdu. İnşallah bu atım ölmez. Bak bu atım ölmesin.
Well done.
Ulan var ya at neredeyse gidiyordu bak. At huysuzlandı. Bunlar ne lan? Aha.
No.
Bizonu parçalamışlar.
Look. Bison. Shot and left for dead, it looks like.
Why would someone do that?
I don't know. But I see tracks heading in this direction. There we follow them.
All right, lead the way.
Kim yapmış lan bu caniliği? Abi kurtlar mı yapıyor bunu?
Shot and left for dead again. But this one looks fresher.
There's a camp there. I'm gonna take a look.
Yo hayvanlar şişmiş.
You find anything, Arthur?
Dogs haven't gone cold yet. Maybe half a day since they left.
Bison's been dead about the same amount of time.
So what do you want to do?
They could still be in the area. Let's get up higher, see if we spot anything. Okay. You see anything?
Burada bir ateş yanıyor.
Arthur, look. Smoke to the north.
Tamam ben de gördüm az önce.
Could be another camp.
Senden önce gördüm ben onu.
Let's go check it out.
Hadi. Yes yes Clay. Benim at gidiyor onu takip ediyor ya. Hani o ne taraf? Şuradan gitmek istesin onu da oradan gidiyor. Ya ben şuradan gitmek istiyorum. Şöyle gitmek istiyorum ben.
Look, more dead bison. It has to be them. Come on.
Wait up.
Did you fools shoot those bison?
What's your problem?
I said, did you fools shoot those bison?
Calm down, you black or red bastard, whatever the fuck you are.
Did you shoot them?
Yes, we did. We shot them bison. We'll shoot you too if you don't get.
What business is it of yours? What we...
It's not business of mine!
Good God, you're crazy! I got a family.
Ben de vurayım, ben de vurayım.
A family. Don't shoot me.
Stand back, Charles. I'll get you some answers.
What the hell are you doing?
Why are you killing those bison and leaving them to rot?
I don't know what you're talking about.
God damn it, tell us or you're dead.
Oh, okay. We were paid to kill as many as we could and make it look like it was Indians.
Just kill him, Arthur.
No, please, don't kill me. I'm begging you.
I've heard enough.
Damn right. That's what he deserved. I've seen enough of this. I'm heading back.
Şimdi bak buraya gideceğiz. Fakat bir at daha alalım mı ya? Bak yukarıda atlar var. Hangisi güzel? Bu bak bu iyiymiş ha.
Yep. You'll be all right. Here you come. Easy. Go easy.
Şimdi savaş başladı arkadaşlar. Erkek ha. Oo, çok çok iyi dönüyor ha. Şş. Yani çok büyük yüksek bir at değil ama güzel abi. Tamam mı? Hani saçı, kuyruğu, at güzel. Ama artık bize sadık. O yüzden sıkıntımız yok. Başka at varsa onları da yakalayalım. Oo, o siyah ne lan? Oğlum bu da tam siyah değil ama çok büyük ya. Baksana kanka bayağı iri. Her an tekme vurabilir. Evet. Şuna bak kanka çok büyük. Benim atlara bak. Bak şunlara bak. Bak ufacık kaldı. Bu at şu an bana alışmadı bu arada. Bırakırsam gider. Ben bununla biraz tur atıp buraya geri gelip o beyazı almam lazım. <laughs> Hızlı koşmuyor. Gücü çok çok bitiyor ama kanka görünüşü yeter ya. Bak benim atları var ya bu parçalar ha. Bak bu böyle at arabasının atı bak. Bununkiler de büyük gördün mü bak. Tabii ki de bizim vazgeçilmezimiz bu. Nerede şimdi bizim o diğer beyaz? Şuraya işaret at dedik. Beyaz şuradaydı herhalde ya. O da iri. O diğer beyazı da bulsaydım onu da alacaktım ya. Bulamadım. O ne lan? Gel seni bir avlayalım.
Dur lan, sana niye yerleştirdik?
Come on, boy.
Şu kocaman at var orada ya. Oğlum sen bunu taşırken hiç hissetmezsin bile. Orada ne var lan? Sandık var. Ana! Ulan bir sürü şey buldum ha. Öyle gezerken 20. Oğlum bizim atların hepsi burada mı? Bak diğer at nerede? Benim diğer at nereye gitti ya? Oğlum at demek ki binmeyince gidiyor kanka. İki at var. Şu an biri bendeki, biri de arkamdaki. Birini kaybettik. Bunu da kaybetmeyelim ama. Ne oluyor lan orada? Hayvanı öldürmüş. Atlarım dolu. Aha.
That should do it, sir.
Aha ayda. Dur oğlum ben kendi aldım alırım abi. O hayvan mundar gitmiş amına. Öbürü gitsin abi. Onlar birbirini döverken öldürmüşler. Eti çürük mü bozuk mu? Ya Allah aşkına şuradan girivereyim ya. Oğlum bu atları biz niye bakım yapamıyoruz ya? Heh. Önce fırçala. At bir beyazlasın ya. Ha, şöyle. Sonra bir besle baba bunu. Tamam. Gel bakayım.
Hey, Arthur!
What did he say?
Mary Beth overheard something about a train full of wealthy folk rolling down through Scarlett Meadows just south of the state border.
Yes.
You need help with it?
I ain't even sure about doing it.
Come on. At night, not too guarded, it's perfect.
Nah, I ain't thought it through. You know, stopping a train, pain in the ass.
Sure, but what if we could force a train to stop?
<laughs> Well, of course.
We get a wagon full of something flammable, oil. Put it on the tracks. They see it. They know they either have to stop or die. Ain't no train driver wants to be cooked alive.
Yeah, we're gonna need ammunition, guns, look real frightening, and some dynamite to open up the train.
I'll get the supplies. Gotta head into town for Abigail anyway. Don't even ask. You go find us an oil wagon.
Yeah, I know just the place. They're always heading into that refinery.
There's an old rundown shack just over the border, north of a place called Dewberry Creek. Leave it hidden somewhere near there.
Şu görevi yapmamız lazım ama önce buna gideceğiz. Buradan bir şey alacağız. Sonra buraya gideceğiz. Onu oraya yerleştireceğiz. Büyük atı alacağım bu arada bana alışsın diye. Araba maraba bir şey alırsak yarın bir gün bunu koyarız. Ama işte bu at mesela hızlı koşamıyor. Oğlum kurtlar var hey. Alo kendinize gelin. Benim at ağaca tırmandı amına koyayım. O at gitmedi değil mi? O atı yemediler değil mi? Kim bu? Oo tamam, at bize bağlanmış. Tamam, bağlama büyüsü yapmışlar kanka ata. Ama şapkam düşmüş bu arada ya. Ne var burada? Biz niye geldik şimdi buraya?
Hey, Arthur. Good to see you.
Why? You want rescuing again, dear?
<laughs> No. I got a plan to make it up to you.
Oh, plan like the Blackwater ferry job, or like you going off scouting and ending up in jail?
Dutch said you was a big shadow cast by a tiny tree.
I don't even know what that means.
I thought you was a tough boy. <laughs> Not one of those gentlemen trying to protect his riding clothes.
I just know whenever things get real, you turn yellow and lose your head.
Bu adamı hapisten kurtardıydık geçen.
Yellow.
Sure seems that way.
So I guess you won't be riding with me to rob the banking coach comes about this time into Strawberry. I heard one of the O'Driscoll boys yapping about it while I was inside.
You and me do robbery?
That's what I said, didn't I?
After you.
<laughs>
Önden buyur.
Come on. I know an overlook where we can watch for them coming in.
Bak görüyor musun? Onun atı ufacık.
Can't exactly...
Benim şapkam düştü ya.
Right.
Köpekler kurtlarla boğuşurken şapkam düştü ya.
Nothing serious. You'll be fine. They should be here in a little bit. Hold tight.
Which way will they be coming in?
Should be from over there. We need to hit them fast before they get into town.
Well, just don't lose your head this time.
Of course, tough guy. <sighs> They should be here any minute. Look, there they are.
Neredeler?
Right on time.
Ha, geliyorlar.
Get covered up. Come on!
4
<laughs> Ride!
8 kişiler.
Yeah. Yeah.
Tamam, biri gitti. Bu da gitti.
Oh, this will be fun, Morgan.
Bu da gitti.
This is fun for you. Oh! Come on! No need to keep your face covered now.
Bak bu büyük atlar, gördün mü?
It's just you and me, sweetheart.
Bendeki atlar.
Come on, boy.
Oğlum benim atı ezdin. Amına kodumun salağı. Bu kahverengilerden birini alırım ben ha.
What did I tell you? Like licking butter.
Çözerim bunları. Merhabalar.
Shit! Now we're being robbed!
Aha.
Get across the river!
Ağaç çıktılar. Baştan kural hatası yaptık. Ha, atlar serbest kaldı. İyi ki alacağım dedim bir tanesini yani.
What the hell? Come on, Arthur, get out of there! You dumb bastards!
Kaç kişiler lan?
You okay?
Ay!
Look at the cowards! They're running away! <laughs> Every job I do with you, let's strip this.
O değil de o kahverengi atlar gitti ya. Bunu açmamız lazım. Hadi.
You shooting it or not?
Kilidi ateşte mi? Kilit nerede lan?
That should do it.
Come on, let's see if all this was worth
All I see is you, me, a river full of dead O'Driscolls, and a lockbox.
Koca arabada bu kadar küçük sandık mı vardı yani?
I'd say we're golden here, Morgan. Look at that.
it.
What's the cut here?
Ha, benim at geliyor.
Good. Just make sure the gang gets its piece.
Yeah. Like I said, big shadow, tiny tree.
And like I said, that still don't mean nothing. Now get out of here. Go see Dutch.
Sanki kahverengi atlar bu civarda olabilir.
Make sure you ain't followed.
Bir tur atacağım, bakacağım, sonra çıkarım.
I know, boss. I know. It's been fun.
Kaç dolar kazandık şimdi biz bu işten? 300 dolar kazandık. Ha, süvariler geliyor bu arada. Buradan hemen uzaklaşmam lazım. Kahverengi atlar nereye gitti ya? Yok ya, gitti o atlar. Neyse, illa denk getiririz bir tane. Gidelim, oyunu kaydedelim, yatalım, uyuyalım. Bak ödül avcıları burada. Biz şuraya gideceğiz. Ödül avcıları geliyor bak. Kaçmamız lazım. Tıraş olalım ya. Bütün sakal kardeşim. Saçlara daradık. Damat gibi olduk bak. Lan kıyafetimizi değiştirelim. Hödük. Tamam, uyu kanka. Sabaha kadar uyusun ya.